Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere bilgisayarlarda klavye aydınlatmasını nasıl açabiliriz, sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim arkadaşlar. Şimdi benim laptopum HP arkadaşlar. Şuradan benim laptopumdan şurada görmüş olduğunuz F5 tuşuna bastığımda arkadaşlar klavyenin aydınlatması yanıyor. Şu şekilde göstereyim. F5 tuşuna bastığınızda klavyenin aydınlatması bu şekilde yanıyor arkadaşlar. Şuradan şu şekilde göstereyim. F2 tuşuyla parlaklığı kısıyor. F3 tuşuyla parlaklığı aydınlatıyor arkadaşlar. Buradan birçok bilgisayardan bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Eğer ki sizin laptopunuzda bu şekilde olmuyorsa burada standart olarak birçok laptopta F, şu FN tuşu var ya, FN tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada F5 tuşuna basıyorum. Eğer ki sizde burada şu güneş işareti yoksa arkadaşlar, şu güneş işareti başka tuşlara da atılı olabiliyor. F tuşlarına. Buradaki FN tuşuyla o tuşa bastığınızda arkadaşlar klavyenizin aydınlığının açıldığını kapandığını göreceksiniz. O şekilde de aydınlatmayı açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.